Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bu güzel yaka çalışmasını yapacağız. Bebek örgülerinde bu yıl çok moda olan bir model. Yani e, düz elbiselerin üzerine, düz hırkaların üzerine takabileceğiniz, bebeklerinizi çok daha şık gösterebilecek güzel bir yaka. Çok da kolay. Şiş ve tığla yaptım. Bu kısmını şiş örgüyle öreceğiz. Kenarlarını tığla oyaladım. Bu bağcıklarını tığla yaptım. Üstünü de siz hayal gücünüze göre istediğiniz şekilde, istediğiniz renklerle işleyerek süsleyebilirsiniz. Veya boncuklarla süsleyebilirsiniz. Yani o sizin biraz hayal gücünüze kalmış bir şey. Öncelikle YouTube kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenip paylaşırsanız çok mutlu olurum. Instagram'da da TarzBebek sayfamı takip ederek yeni modellerimden her zaman haberdar olabilirsiniz. Ben yaka için Kartopu Baby One kullandım. Evde olan ipim oydu. İsterseniz pamuklu iplerle, koton iplerle yapabilirsiniz. Çok kalın olmayan her iple örülebilecek güzel bir model. Şişime yaka için yetmiş altı ilmek başladım. Bu yetmiş altı ilmeği her iki taraftan düz örerek iki diş haroşa yapacağız. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Bütün sırayı düz örerek gidiyorum. Diğer arka sıradan da düz öreceğim. Yani iki diş haroşa elde edene kadar ilmeklerimizi örmeye devam edelim. İki diş haroşamızı ördük. Her iki taraftan düz örerek iki diş haroşa elde ettik. Şimdi burada on ilmekte bir tane artırma ilmeği bırakarak artırma yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane ilmek düz ördüm. Bir tane artırma yapıyorum. Bir doluyorum. Bir tane düz örüyorum. Tekrar bir tane doladıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane düz örüyorum. Bir doluyorum. Bir düz, bir doluyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir doluyorum. Bir düz. Bir doluyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir doluyorum. Bir ilmek. Bir doluyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir doluyorum. Bir düz. Bir doluyorum. Sıra sonuna kadar on ilmekte bir tane, yani şurada bir tane daha artırdıktan sonra arka yüzden ilmeklerimizi örerek devam edeceğiz. Örgümüzün arka yüzünde bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Artırdığımız ilmeklerimizi çevirerek öreceğiz. Delik oluşmaması için şu şekilde geliyor ilmeklerimiz. Ben bunu buradan alarak, yani ilmeğimi çevirerek örüyorum. Düz olabilmesi için, ajur artırması olmaması için bu şekilde örüyorum. Bütün ilmeklerimizi bu sırada ters olarak devam ediyoruz. Artırmalarımızı sadece düz yüzde yapacağız. Yine bu artırma ilmeğimi bu şekilde alarak, yani çevirerek örüyorum. Bu şekilde bütün ilmeklerimizi ters olarak devam edelim. Ön yüzdeyiz. Şimdi burada yine artırmalarımızla devam edeceğiz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Artırma ilmeğimizle birlikte burada şimdi on bir tane ilmeğimiz oldu. on bir ilmekten sonra yine bir doluyoruz. Arada giden bir tane düz ilmeğimiz var. Bir düz, tekrar doluyoruz. Burada iki taraftan, yani hem buradan hem buradan artırdığımız için burada da on iki tane ilmeğimiz var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane düz ördükten sonra bir doluyoruz. Burada aradaki düz ilmeğimiz. Tekrar bir dolayıp on iki tane düz örüyoruz. Yani bu artırma ilmeklerimizin her iki tarafında da her düz yüzde artırma yapacağız. Sadece aralarda on ikişer ilmek arayla burada on bir tane ilmeğimiz olarak artırmamızı yapalım. Arkadan da yine bütün ilmeklerimizi ters olarak örelim. Örgümüzün ön yüzündeyiz. Zaten artırma ilmeklerimiz aralarda belli oldu. Şimdi burada on bir tane vardı. on iki ilmek sonrasında artırmamızı yapacağız. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki oldu artırma ilmeğimiz. Zaten şu arada kendini belli ediyor düz ilmeğimiz. on iki ilmek düz ördükten sonra bir tane doluyoruz. Bir düz örüyoruz. Tekrar bir artırma yaparak bu aradaki ilmeklerimizi örüyoruz. Arada on iki ilmeğimiz vardı. Şimdi on dört ilmek olması gerekiyor. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört ilmeğimiz oldu. Bir doluyorum, bir düz örüyorum, bir doluyorum. Tekrar on dört tane düz örüyorum ve arkadan bütün ilmeklerimi yine ters örerek devam ediyorum. Düz yüzdeyiz. Şimdi kaç kez artırma yaptık? bir, iki, üç kez artırma yaptık. Dördüncü artırma sıramızdayız. beş kez bu şekilde artırmalarımızı yapacağız. Şimdi burada on üç ilmeğimiz var. on üç ilmek sonrasında bir artırma yapacağım. Burada on dört ilmeğimiz vardı. Ondan sonrasında bir artırma yapacağız. beş kez bu artırmalarımızı tekrarladıktan sonra birkaç sıra sadece düz öreceğiz. Yine dördüncü artırmamı yapıyorum. Bir doluyorum, bir düz örüyorum ve bir doluyorum. Bu şekilde bu sıramızı tekrarlayalım. Dördüncü ve beşinci artırmamızı da yapıp arkadan da ilmeklerimizi ters örüp gelelim. Beş kez artırmalarımızı yaptık. Şöyle sayalım. bir, iki, üç, dört ve beş. Arkadan ilmeklerimizi ters ördük. Şimdi örgümüzün düz yüzündeyiz. Burada hiçbir işlem yapmadan bütün ilmeklerimizi sıra boyunca düz olarak örmeye devam ediyoruz. Artık artırma yapmayacağız. Bütün ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Artırma yerimizi de hepsini düz olarak örüyoruz. Yani şu kısmı bitirdik, artırma ilmeklerimizi düz olarak devam edeceğiz. Buradan bütün ilmeklerimizi düz örelim. Arka yüzden de bütün ilmeklerimizi ters örelim.
gelelim. Düz ve ters sıralarımızı ördükten sonra şimdi burada şu ajurlarımızı yapacağız. Ben bunda şuradaki ajuru burayı daha rahat işleyebilmek adına düz olsun diye şuradaki ajuru yapmayacağım. Şu iki baştaki ajurları yapmayacağım. Diğer taraftaki ajurları koyacağız. Şimdi buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Şişimin başına bir tane doluyorum. Bir düz örüyorum. Bir doluyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. Burada yirmi bir tane ördükten sonra bir doluyorum. Bir düz örüyorum. Tekrar bir doluyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir tane ördükten sonra bir doluyorum. Bir düz örüyorum, bir doluyorum. yirmi bir tane de aynı şekilde yirmi bir ilmek arayla bir artırıp bir dolayarak arkadan da ilmeklerimizi ters örerek gelelim. Arka yüzde bu artırdığımız ilmeklerin ajur görüntüsü verebilmek için burada yaptığımız gibi çevirerek örmüyoruz. İçinden örerek burada ajur oluşmasını sağlıyoruz. Yani şu şekilde şu ilmeğimi bir alayım. Heh, şu şekilde delikler oluşturuyoruz burada. Bu sırayı bu şekilde ters örerek devam ediyoruz. Daha sonrasında bu ajurların yanından ön yüzde birer artırma daha yaptıktan sonra zaten düz olarak devam edeceğiz. Düz yüzde yine bu artırma yaptığımız ilmeğimizi örüyoruz. Şu ortadaki düz ilmeğin burada yine bir tane doladıktan sonra bir düz örüp tekrar Doluyoruz. Bu şekilde artırma yapmış olduk. Burada da bütün sıra boyunca hepsinin bu düz ilmeğin iki yanında tekrar artırmalarımızı yapıp arkadan ters örüyoruz. İki sıra hiçbir işlem yapmadan düz ördükten sonra yakamızın ilmeklerini kapatacağız zaten. Burada bütün ilmeklerimizi yine düz örerek devam ediyoruz. Ajurların yanında şöyle bir artırma daha göstereyim. Artırdığımız ilmeği de örüyorum. Bir tane doluyorum. Bir düz örüyorum. Bir doluyorum. Bu şekilde devam edelim. Burada artırmamızı yaptıktan sonrasında dört sıra düz ördüm. Şu şekilde bütün artırmalarımız bitti. Yakamızın bütün ilmeklerini şimdi kapatacağız. Ha siz bu yakayı daha dar isterseniz arkadaşlar burada iki sıra gittikten sonra hemen ilmeklerinizi kesebilirsiniz. Yani fark etmez, bu biraz size kalmış, sizin isteğinize, kullanacağınız yere kalmış bir şey. Şimdi burada hemen ben ilmeklerimi keserek kapatıyorum. Bir ördükten sonra üstünden atlatarak ilmeklerimizi kapatıyoruz. Bütün ilmeklerimizi sıra boyunca kapatıyoruz. İpimizi kesmiyoruz. Aynı iple kenarlarındaki oya çalışmasını yapacağız. Bu şekilde ilmeklerimizi kapatıyorum. Keserek bütün ilmeklerimizi kapattık. Burada ipimizi koparmadık. Şimdi tığla kenarlarındaki şu şekilde buralarda sık iğne olarak gittim. Üstüne almadan burada da altı tane trabzan yaparak hırkalarımda da sürekli kullandığım modeli uygulayarak kenarlarını oyalayacağız. Şimdi burada hemen üstüne almadan şu şekilde batıyorum. Tek seferde çıkıyorum. Üstüne almadan bu şekilde bütün bir sıra boyunca kenarlarını kapatıyoruz.
Şöyle. Buradan da devam edeceğiz. Aynı şekilde üstüne almadan şu köşeye kadar böyle sık iğne ile burayı kapatalım. Sonrasında üzerindeki oyanın yapılışını göstereceğim. Bu şekilde devam ediyoruz. Bütün bir yakanın çevresini de sık iğne yaparak bu şekilde döndükten sonra şimdi burada ibiklerimizi yapıyoruz. Tığımın üstüne bir tane doluyorum. İki tane zincir, yani iki ilmek atladıktan sonra bir, iki de çıkarak bir ikili trabzan yapıyorum. Tekrar üstüne alıyorum. Aynı noktaya batarak iki de çıkıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Üstüne alıyorum. Aynı noktaya üç, tekrar aynı noktaya dört, aynı noktaya beş ve altı kez batarak altı tane ikili trabzan yapıyorum. Üstüne almadan iki ilmek atlayarak şu arada tek seferde çıkarak buraya sabitliyorum. Tekrar tığımın üstüne alıyorum. iki tane atlıyorum. bir, ikili trabzan yapıyorum. Aynı noktaya batarak altı tane ikili trabzan yapıyorum. üç, dört, beş ve altı. iki ilmek atlıyorum. Araya üstüne almadan sabitleyip tekrar üstüne alarak aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Üstüne almadan buraya sabitliyorum. Bu şekilde yakanın etrafını da bu şekilde oyalayalım. Bu kıvrılması gözünüzü korkutmasın arkadaşlar. Bittikten sonra şöyle çok hafif buhar vereceğiz. Ütülemeyeceğiz yani. Sadece buhar vererek bu şekilde kalıp gibi durmasını sağlayacağız. Bu şekilde sıramızı devam edip bitirelim. Bu şekilde oyamızı devam ediyoruz. Yalnız benim ipim bitti. Daha sonrasında ben ipimi alıp tamamlayacağım.
Sonuçta burada yakamızın bitmiş hali var. Yani şöyle, şöyle bir yaka elde ediyoruz. Buralarını siz istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz, işleyebilirsiniz, boncukla süsleyebilirsiniz. Yani bu sizin dediğim gibi hayal gücünüze kalmış bir şey. Kenarlarını, ha ipim yetmedi, belki de başka farklı bir renkle de yapabilirim. Ben şimdi size bu bağcığı nasıl yaptığımı göstermek için farklı bir renkle yine göstereceğim. Onu da yapalım, tamamlamış olalım. Şimdi şöyle bir ipimizin yumak olan kısmını böyle buradan en az bir metre uzunlukta ip bırakarak bu şekilde uzun bıraktığımız ipimiz aşağıda olacak şekilde tığımızla buraya hemen bir ilmek girerek şuradan tam köşesinden şöyle bir ilmek alıp sabitliyorum. Sonrasında bu uzun bıraktığımız ip aşağıda, bu ipimizi tığımızın üstüne dolayarak zincir çekiyorum. Bu şekilde üstüne atarak birlikte bu şekilde zincir çekerek bağcığını yapmış oluyoruz. Buradaki ipimizi tığımızın üstüne atıyoruz ve zincir çekiyoruz. Bu şekilde bağcıklarımızı istediğimiz boya gelene kadar, yani fiyonk olana kadar istediğiniz boyutta yapabilirsiniz. Bu şekilde zincir çekerek yapıyoruz. Şöyle çok düzgün, güzel bir bağcık oluyor. Diğer tarafına da aynı şekilde yaptıktan sonra yakamızı elimizle düzeltiyoruz. Çok hafif bir şekilde buhar veriyoruz ütüyle. Ütüyü asla örgüye değdirmiyoruz. Sadece buhar vererek elimizle düzelttikten sonra bitiriyoruz. Yani şöyle yakamızın bitmiş hali de bu oluyor. İstediğiniz her şeyin üzerine düz örgülerde, elbiselerde rahatlıkla kullanabileceğiniz şık bir aksesuar. Umarım sizler de severek yaparsınız. Bir başka çalışmada görüşene dek hoşça kalın, sevgiyle kalın.